Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızın değerli e, izleyicilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Dünyada önemli gelişmeler e, meydana geliyor. Evet, dünya adeta e, bir e, büyük savaşa doğru mu itiliyor? E, hep birlikte e, bugün e, Tacikistan'la Kırgızistan arasındaki çatışmalarla ilgili e, sizi bilgilendirmek istiyoruz değerli e, Uyanış Türkiye Haber kanalımızın izleyicileri. Evet, Kırgızistan ve Tacikistan arasında yaşanan çatışmalar hala sıcaklığını koruyor. Türk Devletleri Teşkilatı, Tacikistan askerlerinin Kırgızistan'ın sınır bölgelerinde yaptığı saldırıyı kınadı. Açıklamada taraflara müzakere masasında sorunun diplomatik yollarla çözülmesi için çağrıda bulunuldu. Kırgızistan ve Tacikistan sınırında gerginlik tırmanırken iki devletin sınır bölgelerindeki askeri birlikler arasında yaşanan çatışmalarda Kırgız tarafında şu ana kadar toplam üç kişi hayatını kaybederken yirmi yedi kişinin yaralandığı belirtiliyor bu sabahki haber. Kırgızistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi Başkanı General Kamiçbek Teşiyev konuyla ilgili sınırda yer alan Tacik askerler askerlerimizi yaralamakla kalmayıp sivilleri de hedef alıyor. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadir Çaparov ve Tacikistan Cumhurbaşkanı İmam Ali Rahmanov, Özbekistan'daki bölgesel güvenlik zirvesinde konuyu görüşmesi beklenirken konuyla ilgili açıklama yapan Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Bağdat Amirayev şu ifadeleri kullandı. Türk Devletleri Teşkilatı Kırgız-Tacik devlet sınırında devam eden silahlı çatışmalardan büyük endişe duyduğu acil bir ateşkes ve anlaşmazlıkların bir müzakere masası etrafında siyasi ve diplomatik yollarla çözülmesi çağrısında bulundu. Türk Devletleri Teşkilatı sivillere ve devlet okulları da dahil olmak üzere sivil altyapıya yönelik ağır askeri silahların kullanıldığı saldırıyı kınamakta ve hadisenin kontrol altına alınması ve mevcut barışçıl yollarla gerilimin azaltılmasına teminen azami itidal çerçevesinde ivedi adımlar atılması çağrısında bulunmaktadır. Durumu yakından takip etmekte olan Türk Devletleri Teşkilatı kurucu üyesi Kırgız Cumhuriyeti'nin durumu barışçıl bir çözüm bulma çabalarını desteklediğini ifade ederken Orta Asya'da kalıcı barış ve istikrar için müzakerelerin önemini hatırlatmaktadır. Müzakereler sonucunda iki taraf arasında anlaşmazlık ve güvensizliğin ortadan kalkmasını ve güven inşası için gerekli adımların atılmasını temin etmekteyiz açıklaması var. Ee, Evet, Türk Devletleri Teşkilatı'nın Kırgızistan Cumhurbaşkanı Çaparov ve Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahmanov Özbekistan'daki bölgesel güvenlik zirvesinde konuyu görüşmesi bekleniyor deniyor. Kırgızistan ve Tacikistan arasında yaşanan çatışmalar hala sıcaklığını koruyor. Evet, Kırgızistan Sağlık Bakanlığı'nın bir açıklaması var. Tacikistan ile çatışmalarda hayatını kaybedenlerin sayısının son dakika olarak seksen yediye yükseldiği belirtiliyor. Evet, Kırgızistan-Tacikistan çatışmaları oldukça ciddi boyuta ulaşmış durumda. Ele geçirilmiş B T R'ler, e, patlamış tanklar, sivil ve askeri zayiatlar, sık havan topu atışları, sınıra devam eden askeri sevkiyatlar, sınır köylerinin boşaltılması gibi e, önemli hadiseler e, meydana gelmiş durumda. Tacikistan'dan ise Ulusal Güvenlik Komitesi'nden Sputnik Haber Ajansı'na bir açıklama var. Kolluk kuvvetleri yöneticilerinin görüşmesine ve ateşkes ilanına rağmen yarım saat sonra Kırgızistan grup silah, bir grup silahtan ve asker teçhizattan Bobocon, Gafurov, Voruh ve Çorkuh yönünde ateş açtığı ifadesine yer verildi. Açıklamada Kırgızistan'ın sivil hedeflere saldırılarında savaş helikopterlerini ve insansız hava araçlarını kullandığı, sınır bölgesine takviye yaptığı belirtildi. Kırgızistan Sınır Muhafızı Servisi ise Tacik askerlerin ateşkesi ihlal ettiğini duyurdu. Tacikistan'ın sınır bölgeye asker ve teçhizat takviyesi yaptığı da belirtiliyor. Kırgızistan, Tacik askerlerin akşam saatlerinde Kırgızistan mevzilerini ateşe tuttuğunu açıkladı. Kırgızistan Ulusal Güvenlik Komitesi de Tacikistan'ın saldırısında çok sayıda asker kaybettiklerini belirterek sayılan ölen sivillerden daha fazla sivilleri zamanında tahliye etmeyi başardık açıklamasında bulundu. Evet, Kırgızistan ve Tacikistan'dan karşılıklı suçlamalar bu şekilde. Tacikistan ateşkes antlaşmasına rağmen Kırgızistan'ın sivil hedeflere savaş helikopterleri ve insansız hava araçlarıyla saldırdığını belirten Kırgızistan da bunun Tacikistan tarafından saldırıların devam edildiği şeklinde. Diğer yandan Kırgızistan Sağlık Bakanlığı'na e, bildirdiğine göre az önce söylediğimiz e, Kırgız vatandaşlarının ölen sayısı seksen yediye yükselmiş durumda. Evet, e, tabii ülkemizin de bu noktada e, Türk Devletleri Teşkilatı olsun, İslam İşbirliği Teşkilatı kapsamında ve e, diğer e, uluslararası teşkilatlar ve kardeşlik ba-, e, babında Tacik-Kırgız Savaşı'na müsaade etmemesi, bir barışın, e, bir barışın sağlanması ve sorunların e, masada halledilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Evet, esen kalın, Allah'a emanet olun.